bin iki yüzlü yılların başlarında doğudan yükselen bir fırtına dünyanın kaderini değiştirmek üzereydi. O fırtınanın adı yalnızca bir hükümdarı değil, bizzat tarihin kendisini simgeliyordu. Orta Asya bozkırlarından çıkan orduları, önlerine çıkan her şehri ya boyun eğdiriyor ya da tarihten siliyordu. Fakat bu görkemli imparatorluğun en değerli hazinesi ne altın ne de topraklardı. Cengiz Han'ın gözünde en kutsal miras torunlarıydı. Moğol töresine göre Cengiz Han'ın soyundan gelenler sıradan insanlar değildi. Onların kanı kutlu kan olarak adlandırılırdı. Bu kan yalnızca bir aile bağı değil, devletin ruhu, hükümdarlığın meşruiyeti ve imparatorluğun kaderiydi. Han soyuna el uzatmak yalnızca bir prensin hayatına değil, tüm evrenin düzenine meydan okumak anlamına gelirdi. Böyle bir hareket işlenebilecek en ağır suçlardan biri sayılırdı ve Moğol töresine göre affı imkansızdı. O sırada günümüz Afganistan sınırları içinde yer alan Bamyan, tarih boyunca sayısız medeniyetin izini taşıyan kadim bir şehir olarak varlığını sürdürüyordu. Yüksek dağların ortasında saklı bu vadi yalnızca doğal güzellikleriyle değil, aynı zamanda stratejik konumuyla da tarih boyunca işgalcilerin gözünü kamaştırmıştı. Bamyan'ın geçmişi milattan öncesi dönemlerine kadar uzanıyordu. Önce Perslerin hakimiyetine girmiş, ardından Büyük İskender'in Doğu Seferi'nde ordularını burada konumlandırdığı görülmüştü. Daha sonra Ak Hunların ve İskitlerin hakimiyetine girdi. İslamiyet'in yayılmasıyla şehir Müslümanların eline geçti ve bu yeni kültürle yoğruldu. Hem köklü tarihi hem de coğrafi önemiyle Bamyan adeta tarihin kavşak noktalarından biri haline gelmişti. Hem Doğu ile Batı'yı birleştiren ticaret yollarının kavşağı hem de kültürlerin çarpışma noktasıydı. Takvimler bin iki yüzlü yılları gösterdiğinde şehir Harzemşahların egemenliği altındaydı. Bu dönemde Asya'nın kaderini belirleyen iki dev güç vardı. Bir yanda Bozkır kabilelerini tek sancak altında toplayarak yükselen Cengiz Han ve Moğol İmparatorluğu, diğer yanda Alaaddin Muhammed Harzemşah ve onun İpek Yolu'nun zengin şehirlerine hükmeden kudretli devleti. Başlangıçta bu iki büyük güç düşman değil dostu. Cengiz Han, Harzemşahları kendisine denk bir müttefik olarak görüyor, ticaret yollarını güvence altına almak ve siyasi bağları güçlendirmek istiyordu. Moğol bozkırlarından Çin'e ve oradan batıya akan yollar Harzemşah şehirlerinde birleşiyor, böylece hem doğunun hem batının kalbine uzanan devasa bir ticaret ağı oluşuyordu. Alaaddin Muhammed ise Moğollara karşı dostane duygular beslemiyordu. Onun en büyük hayali Çin'i fethedip Doğu'nun en zengin topraklarını kendi hakimiyeti altına almaktı.
Ve bu hayalin önündeki en büyük engel Cengiz Han idi. Görünürde dost gibi görünen ilişkiler aslında yalnızca güç dengelerini test ediyordu. Başlangıçta iki devlet arasında ticaret anlaşmaları yapılmış, tüccarlar karşılıklı olarak birbirlerinin topraklarında serbestçe hareket ediyordu. Altın, gümüş, ipek ve değerli kürklerle yüklü beş yüz deveden oluşan dev bir Moğol kervanı Harzem topraklarına doğru ilerledi. Fakat Alaaddin Muhammed'in amcası ve Otrar şehrinin valisi İnalcık kervanı durdurdu. Mallar yağmalandı, tüccarların çoğu öldürüldü ve sadece bir deveci hayatta kaldı. Hayatta kalan deveci canını zor kurtarmış bir şekilde Cengiz Han'ın yanına koştu ve olanı biteni anlattı. Çin'le savaşta olan Cengiz Han öfkelendi fakat sakinliğini korudu. Üç kişilik bir elçi heyeti ve bir mektup hazırladı. Mektupta Otrar valisi İnalcık'ın teslim edilmesini ve yağmalanan kervanın tazmin edilmesini talep ediyordu. Bu istekler karşılanırsa iki ülke arasındaki ticaretin dostane şekilde süreceğini vurguluyordu. Ama Alaaddin Muhammed Moğolları küçümsemiş ve cüretini fazlasıyla göstermişti. Moğol başelçisi kafası kesilerek öldürüldü. Diğer iki elçi ise saçları ve sakalları yakılarak aşağılanmış şekilde geri gönderildi. Bu bir Moğol elçisine yapılan hakaret değil, doğrudan Cengiz Han'a yapılan bir saygısızlıktı. Cengiz Han bunu resmen savaş ilanı olarak kabul etti. Çin seferini tamamlayan Cengiz Han rotasını artık Harzemşahlara çevirmişti. Alaaddin Muhammed en sonunda uyuyan devi uyandırmıştı. Moğolların harekete geçtiğini öğrenen Harzemşah hükümdarı bir meydan savaşını göze alamadı. Tüm ordusunu parçalara ayırarak farklı kalelere dağıttı. Onun tek stratejisi düşmanları kalelerin taş duvarları arkasında oyalamaktı. Fakat Cengiz Han bu hamleyi çoktan öngörmüştü. Ordusunu dört parçaya ayırdı, her birini aynı anda farklı kalelere yönlendirdi. Böylece Harzemşah garnizonlarının birbirine yardım etmesini engellemek istiyordu. Bu görev için yalnızca oğullarına değil, güvendiği komutanlarına ve hatta torunlarına bile ordular teslim etti. İşte o torunlarından biri Moğol tahtının geleceği gözüyle bakılan en çok sevdiği torun Çağatay'ın oğlu Mutukan idi. Henüz toy bir savaşçı olmasına rağmen cesareti ve soylu kanı nedeniyle dedesi tarafından Bamyan şehrini almak ile onurlandırılmıştı. Moğol ordusu Bamyan surlarının önüne ulaştığında ilk iş teslim çağrısı yapıldı. Eğer şehir kapılarını açarsa halkın hayatı bağışlanacak, aksi halde acımasız bir kuşatma başlayacaktı. Fakat Bamyan'ın cevabı meydan okuyan bir sessizlik değil, surların üzerinden yükselen mancınık taşları oldu. Şehir teslim olmayı reddetmişti.
Böylece iki taraf arasında uzaktan ok ve mancınık yağmuru başladı. Surların üzerinden atılan taşlar Moğol hatlarına düşerken Moğol yayları gökyüzünü karartan oklarla karşılık veriyordu. Daha kuşatmanın ilk günlerinde kaderin cilvesi Bamyan surlarından bir ok fırladı ve toy bir savaşçının boğazına saplandı. O savaşçı Cengiz Han'ın göz bebeği torunu Mutukan idi. Genç prens kanlar içinde yere yığıldı. Birkaç nefeslik çırpınışın ardından Moğol tahtının umudu toprağa karıştı. O an yalnızca bir savaşçının değil, kutlu soyun kanı akmıştı. Bamyan bu kanın intikamının ne kadar ağır olacağından habersizdi. Mutukan'ın ölümü bir akşam yemeği sırasında Cengiz Han'a ulaştırıldı. Büyük Han torununun ölümünü öğrendiğinde öfkesinden adeta deliye döndü. Sofra başında yükselen çığlığı çadırın duvarlarını titretmişti. Hemen ardından dört oğlunu Cuci, Çağatay, Ogeday ve Tuluy'u huzuruna çağırttı. Cengiz Han oğullarına dönerek özellikle Çağatay'a hitap etti. Sözleri yalnızca bir ölüm haberini değil, yaklaşan felaketin habercisini de taşıyordu. Genç Mutukan için büyük bir cenaze töreni düzenlendi. Moğol ordusu davulların uğultusu ve ağıtların gökyüzünü doldurduğu bu törenin ardından tek bir emir aldı. Bamyan düşecek. Ama bu yalnızca bir fetih değil, tarihin gördüğü en acımasız intikam olacaktı. Moğollar tüm güçleriyle şehrin üzerine kara bir kabus gibi çöktüler. Direniş fazla sürmedi. Bamyan kısa sürede düştü. Normalde Cengiz Han bilim insanlarını, sanatkarları bağışlar, onları kendi imparatorluğuna katarak güçlenirdi. Ama bu kez farklıydı. Çünkü Bamyan, Cengiz soyunun kanını dökmüştü. Şehirdeki herkes yeni doğmuş bebekten hamile kadınlara, yaşlılardan küçük çocuklara kadar kılıçtan geçirildi. Sadece insanlar değil, köpekler, kediler, inekler bile öldürüldü. Hatta görülen karıncaların, böceklerin bile ezildiği rivayet edilir. Cengiz Han'ın buyruğu kesindi. Bamyan'da nefes alan hiçbir şey kalmayacak. Şehir üç gün boyunca yakıldı. Taş üstünde taş bırakılmadı. Sur duvarları yerle bir edildi. Ardından şehrin çevresindeki ormanlar ateşe verildi. Verimli topraklar küle döndü ve Bamyan çölleştirildi. Artık burada hayatın yeniden yeşermesine izin yoktu. Bölgeye Moğolca'da lanetli şehir anlamına gelen Mavu Balik adı verildi. Buraya yerleşmek yasaklandı. Bamyan haritalardan silinmiş bir hayalet şehir haline geldi. Bamyan Perslerden İskender'e, Ak Hunlardan İskitlere kadar binlerce yıl boyunca yaşatılan mirasını kaybetti. Ve tüm bunların tek bir nedeni vardı. Cengiz Han'ın torununun ölümü. Eğer bu anlatımdan keyif aldıysanız ve daha fazlasını görmek istiyorsanız sizin desteğiniz benim için çok değerli. Kanalıma abone olup videoyu beğenerek bu hikayelerin daha çok kişiye ulaşmasına katkıda bulunabilirsiniz.
Sizlerin desteğiyle tarihin derinliklerinden ilham almaya devam edeceğim. Bir sonraki yolculuğumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.